Dizileri var T R T'nin, çok pahalı dizileri. Onlardan biri Teşkilat dizisi. Geçen yıl C H P lideri Kılıçdaroğlu'na hedef alan replikleriyle gündeme gelmişti. Bu yıl biterken de dizinin senaryosunun çalıntı olduğu iddiasıyla gündemde.
Şok oldum. Senin projen şu anda T R T'de e, fragmanları dönüyor. Şok oldum.
Yıl iki bin on dört. Senarist ve yapımcı Ahmet Sinan Güzel bir senaryo kaleme aldı. Yapımcılarla görüştü ancak geri dönüş alamadı. Beğenilmediğini, vazgeçildiğini düşündü. Projesini daha sonra kendi imkanlarıyla ilerlemek üzere rafa kaldırdı. Ta ki geçtiğimiz yıla dek.
E, bana ait olan bir proje benim fikrim alınmadan, benim onayım alınmadan, benim rızam alınmadan T R T'de hayata geçmişti.
Geri dönüş alamadığı o proje T R T ekranlarındaydı. Hem de yıllar önce görüştüğü yapımcıların eliyle.
Teams B Film Prodüksiyon diye geçiyorlar. E, Timur Savcı ve Burak Sağyaşar e, yapımcıların isimleri. Kendileri bana destekçi olacaklarını, ortaklık yapabileceklerini söyleyerek projemi dinlediler.
Tarih sekiz Mart iki bin yirmi bir. Teşkilat isimli dizinin ilk bölümü yayınlandı. Güzel'in iddiasına göre yazdığı senaryonun virgülüne bile dokunulmamıştı. Ancak adı senaristlerin arasında geçmiyordu. Yıllar önce görüştüğü yapımcılarla bir kez daha iletişime geçti.
Projenin hayata geçtikten sonrasında eser sahibi olarak,
İddiaya göre yapımcılar Güzel'e taleplerini sordu.
bu eser sahibi olarak sarf ettiğim zaman, sarf ettiğim enerji ve sarf ettiğim e, kişisel e, harcamalarımdan doğan bir bedeldi. Ancak bunun haricinde bir de projede adımın yer almasını e, istemiştim kendileriyle.
Maddi olarak anlaştılar. Anlaşamadıkları nokta dizinin eser sahibi olarak adının yazmasıydı.
Yani bir kez daha aynı şey yaşandı tıpkı geçmişte projenizi sunduğunuzda anlaşmanın sözde kalması gibi.
iki bin on dört iki bin on beş yılında size geri döneceğiz dedikleri gibi nasıl dönmedilerse e, anlaşma noktasında da yine size geri döneceğiz deyip dönmediler.
Uzlaşamayınca iddiasını yargıya taşıdı. Prodüksiyon şirketi ve T R T hakkında dava açtı. Dava açtığı bir diğer isim, yapımcıların dizinin senaryosunu emanet ettiği kişi Ethem Özışık. Ethem Özışık hakkında daha önce aynı sebepten, yani intihalden kazanılmış bir dava var. Teşkilat isimli dizi bu kez senaryosunun çalıntı olduğu iddiasıyla gündeme geldi. Ancak bu ilk değil.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir hakaret, bir tehdit e, unsuru oluşturuldu.
Dizide C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sık sık söylediği geliyor gelmekte olan sözü dizide teröristi canlandıran bir karaktere söyletilmişti.
Hiç kimse merak etmesin. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan Serdar.
C H P'liler hem senaryoya hem de T R T'ye tepki göstermiş, Süleyman Bülbül konuyu meclis gündemine taşımıştı.
Kamu vergileriyle ayakta duran ve kamu yayıncılığı yapmakla görevli olması gereken devlet televizyonu T R T'nin yayınlarının bir siyasi kesiminin amaçları ve toplumda yaratmak istediği algı için kullanılması başta ahlak ve etik kurallar ile anayasaya aykırıdır.
Çok enteresan bu diziler. Gazetecilik merakıyla bazen bakıyorum. Türkiye'nin gündeminde ne varsa ve iktidar hangi görüşü savunuyorsa dizide sevilen karakterler o görüşü savunuyor. Anayasa mı değiştirilecek? Değişikliğe evet desin seçmen diye bu dizilere replik yazılıyor. Bu dizilerde oynamayı kabul eden oyunculara sorsanız iş yok çünkü mecburuz diyorlar. Bu diziler de ayrıca konu edilmeli iletişim araştırmalarına.